İlk düdük geldi. Gençlerbirliği Altay mücadelesi başladı. Sol kanatta şimdi uzun bir pas geldi. Enes'ten koşu vardı. Yasin çevirmek istiyor içeriye doğru. Korner kararı var. Enes aldı topu. Enes gidiyor. Sol tarafa bıraktı. Yükleniyor Gençlerbirliği. Orta şansı, yüksek top. Yatabare açtı. Gol şansı ve topu ağlara gitti. Gol geldi. Buğra topu ağlara gönderiyor. Buğra Çaran. on birinci dakika. İşte yaşananlar. Enes top beklemişti. Aldı topu Enes. Enes savunma arkasına doğru iyi bir pas gönderdi. Şimdi Kayode ceza sahası. Kafa vuruşu. Top direkten döndü. Kayode. Atak devam ediyor. Yasin uzaktan kaleye gönderdi. Az farklı dışarıya. Hamilton yine paslaştı. Yine taşıyor topu Hamilton. Hamilton gitti bir çalımda. Hamilton bıraktı. Yatabare çekti. Yatabare dışarıya. Yatabare. Şimdi sol kanat. Eren. Eren çevirdi içeriye doğru, ceza sahası elle oynama beklentisi var. Hayır dedi hakem. Şimdi orta geldi içeriye doğru, kafa vuruşu, son anda kaleci. Son anda Eren kurtardı. Şimdi bir kez daha aldı Muhammed. Muhammed aldı. Muhammed çevirdi. Kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Sambou Yatabare. Ceza sahası dışına pas geldi. Şut kaleye doğru, direkten dışarıya. Atakta Kabueze ile Gençlerbirliği nefis pas. Yatabare! Mustafa Yatabare! Bir gol de ondan. Maçın son düdüğü de geliyor değerli izleyenler. doksan artı beşte Gençlerbirliği Altay karşısında sahadan üç sıfırlık zaferle ayrılıyor.